Nimet azgınlığı, tüketim çılgınlığı, konfor bağımlılığı. Şu içinde bulunduğumuz özellikle sonradan görmüş toplumlarda, lümpen toplumlarda eşyayı nasıl kullanacağını, teknolojiyi nasıl kullanacağını, doğayı nasıl kullanacağını bilemeyen toplumlarda bakınız, alınız maske rezaleti. Tamam, maske kullanıyoruz. Kullanmamız gerekiyor. Fakat neden şimdi çöpümüz maskeye dönüştü ve her taraf doğa maskelerle, atık maskelerle doldu? Neden? Yani sen kendini virüsten korurken doğayı sen maskeyle, hem de ne olduğu belli olmayan, ne idüğü belli olmayan, virüslü mü virüssüz mü belli olmayan çöple doldurman aslında senin bizzat virüse dönüşmen değil mi arkadaş? Öyle değil mi? İstersen dağda, istersen çöplükte yürü, elindeki çöpü atma arkadaş. Eğer bunu yapmıyorsan, elindeki çöpü, arabandaki çöpü hele camdan şöyle. Şimdi arabanın markasına bakıyorsunuz, fiyakasına bakıyorsunuz, camdan aşağı dökülene bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu kesinlikle son model arabaya binmiş bir... Tamam, anladınız siz onu. Anladınız siz onu. Hakikaten çok üzücü. Çok üzülüyorum. Yani elimden gelse onu durduracağım, ineceğim, attığını camdan geri içeri atacağım. O hepimize hakaret, biliyor musunuz? Sizi adam yerine koymuyorum demek. Aslında biliyor musunuz? Onun namazı, niyazı falan filan hiçbir işe yaramamış. Kötülükten alıkoymamış çünkü kendisini. Feveylül lil musalli. Yazıklar olsun ona.